Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının fonksiyonlar denemelerini çözüyoruz. Deneme on altıya geldik. Doğru, yanlış, doğru, yanlış, boş, net, süre, analiz bilgilerini yazdığını, sonrasında da videoyu beğendiğini farz edip Bismillah diyerek başlıyorum birinci soruyla. Uzun uzun işlem yapıp kendini haşlarsan süre canavarı olur bu soru. Uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu böyle böyle verilmiş. Buna göre f'in içinde eksi iki kök iki yazdığın zaman sonuç ne olur? Bir benzetme yap. Bak. Şurası aynen kalmış da bura bir şey olmuş. Eksi iki ile çarpılmış. Görebilirsen ne ala. Şöyle yapalım hemen. Şunu eksi iki parantezine alırsam üç x eksi iki bölü burası zaten hiç dokunulmamış. Bak burası sana bir şey hatırlattı mı? Bak buraya değişken olarak k dersen bu onun takla atmış hali bak. üç x eksi iki nereden çıktı? üç x eksi yedi. Bu bunu takla atmış hali. Yani buraya k dersen bu bir bölü k. Düzenleyeyim. F K eşittir. Eksi iki yine bir bölü k'ya çarptım mı? Eksi iki bölü k. Yani şöyle de düşünebilirsin. O anda. Eksi iki bölü, şurayı temizleyelim. bir bölü k. Yani içeri bir sayı yazıyor musun? Takla attır, eksi iki ile çarp, sonucunu bul. İçeri bunu mu yazdım? Takla attırdım. Böyle bir var gibi düşün. Takla attırdım. bir bölü eksi iki kök iki ve soruda ne diyoruz? Eksi iki ile çarp. Eksi iki eksi ikiyi götürür. bir bölü kök iki. Şıklarda böyle de verebilirdi ama vermemiş. Genellikle payda köklü istenmez, eşleniğine çarpılır. <coughs> Özür dilerim. Kök iki bölü iki cevaptır. Bir Denizli. Uzaklaşalım az. Kör olmanın lüzumu yok. Evet. Yanlış çizgiler çizmeyelim. Aşağıda doğrusal fonksiyonların grafiği verilmiştir diyor. Şimdi öğrendiğimiz bilgileri burada tekrar etmemiz zaten bu denemelerin amacı o kazanımdır. Mesela bu doğru y eşittir ax artı b olsun. Bu da y eşittir mx artı n. Bunu söyledik. Bir doğru sağa doğru yatıksa baş katsayısı pozitiftir. Bu sağa yatık. Yani notu düşüyorum. Pozitif, sıfırdan büyük artı. Sola yatıksa baş katsayısı yani burada a'dır. A'nın sıfırdan küçük olduğunu yani eksi olduğunu analiz ediyorum. Şimdi artan bir fonksiyonun denkleminden bulurum. F ax artı b ile mx artı n'yi çarptığı zaman x'lilerin katsayısı önemli. Sabit önemli değil artanlıkta azalanlıkta. Ax ile mx'i çarptım mı? A çarpı m çarpı x kare. Şimdi <coughs> daima artan mıdır bu? Bakıyorum. A negatifti, B pozitif. Bu sonuç negatif. Eksi x kareli bir şey. Eksi iki x kare de olabilir. Eksili olduğunu bilmem yeterli. Yani böyle bir parabol. Parabolde artan olduğu kısımda vardır, azalan da. Daima her zaman diyemiyorum. Bir gitti, birin olduğu şıklarda gitti. iki. F artı G sabit fonksiyondur. F artı G, bununla bunu toplayacağız F fonksiyonuna. Ax artı B ile Mx artı ne? <coughs> Özür dilerim. X parantezine bu öksürük de bırakmadı beni. Artı x parantezinde A, A artı B olmaz. A artı M olur. B artı N. Bunun sabit olması için x'li bir şey olmaması lazım. Yani A artı M'nin sıfır olması lazım ki x'li bir şey olmasın, sonuç sabit olsun. Yani A ile M ters işaretli olması lazım. Tamam, A negatif, B pozitif. Bu olabilir ama her zaman diyebilir miyim? Belki A eksi üç, B artı iki. Her zaman diyemem. Bu da gitti. Cevap çıkıyor zaten. G bölü B fonksiyonunun en geniş tanım kümesi. Kesirli bir ifadenin en geniş tanım kümesi bulunurken e, şu yukarıyı tek düşün. Bu polinom fonksiyon. Daha doğrusu normal bir fonksiyon. E, doğrusal da olabilir. Bunun tanım kümesi reel. Bunun içinden paydayı sıfır yapanları çıkaracaksın. Tamam mı? <coughs> Evet. F'i tanımsız yapan, sıfır yapan daha doğrusu. Değer nedir? F fonksiyona bakıyorum. F burada. sıfır yazınca sıfır oluyor. Ben sıfır olmasını istemiyorum. O zaman reel sayılardan sıfır ol, ol, olma ihtimalini çıkartırsam tanım kümesini bulurum. Ya, yani bu doğru. Ne diyoruz? Denizli. Üçüncü sorumuza yaklaşalım. Soru kökünün önemi görülüyor burada. Fx katsayıları pozitif tam sayı olan gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir doğrusal fonksiyon. Gx ise bir sabit fonksiyon. Gx'in değeri sabit, değişmez. Gx'in değerine ben k diyeyim. Bu güzel. Gx'in değeri değişmeyecek, k. Bu da k. Bu yukarısı ne oldu? Fx eksi k sabit bir değer. üç, beş, yedi neyse artık. Fx ne çıkar o zaman? dört x artı bir artı k. Buraya geliyoruz. F'in içinde x artı gx yerine k yazmıştık. Eşittir dört x artı on bir. Şimdi fx'i biliyorum. Fx artı k'yı bulmak için x gördüğüm yere x artı k yazarım. dört x artı dört k artı bir artı k. Düzenledim. Fx artı k'yı buldum. E o da zaten neye eşitti? dört x artı on bire. dört x'ler gider. Burada beş k. Bu artı bir eksi bir olarak geçer. on olur. K iki. Adım adım geliyorum, atladım. Peki güzel. Başka ne gibi yorum yapabilirim? Şimdi K'yı iki buldum mu? Hemen geliyorum. K yerine iki yazdım. Fx'i de bulmuş oldum. dört x artı bir artı ikiden üç. Bunu buldum, bunu buldum. G, e, K neydi? Gx sabit fonksiyon. Zaten ne yazarsam yazayım değeri değişmiyor. Şimdi sabit fonksiyon Gx'in değeri her zaman sabit demiştik. Değişmiyor. O zaman Gx'in içine üç, beş yazmışım, fark etmez. Değeri hep iki. E o zaman ne olacak? F eksi üçü aradığım ortaya çıkıyor. F eksi üçü için de x gördüğüm her yere eksi üç yazarsam eksi on iki artı üçten eksi dokuz aranılan cevap olur. üç Ceyhan.
Resmen sana tüyo vermiş de görüyor musun diye kontrol ediyor. F'in tersini bul diyor. <coughs> Özür dilerim. Biz f tersini bulurken ne yapıyorduk? X'i yalnız bırakmak istiyorduk. Bıraktık. X'i yalnız bıraktıktan sonra ne yapıyorduk? X yerine f'in tersinde x yaz. E, fx yerine de y yaz. Tamam. F'in tersinde x eşittir. Burada altı eksi y kare bölü y. Y yani pardon yanlış söylüyorum. Fx ne demekti? Tamam. E, x'i yalnız bırakmak amaçtı. X'in yerine f'in tersini yazıyorduk. Fx'in yani y'nin yerine de x yazıyorduk. X kare bölü x. Şimdi ikiyi yaz, zaten istenen değer çıkacak. altı eksi ikinin karesi bölü iki. iki bölü ikiden bir aranılan cevap halini alır. dört Denizli. Aşağıda verilen. İlk önce onu açalım. Bunu ben şöyle aramam lazım. Bu ne demek? F üç artı F'in tersinde üç demektir. Benim aradığım bu. F'in normal halinde bir olay ararken ne yapıyorduk? F'e üç yazdığımda ne çıkıyormuş? Grafikten bakıyorum beş. Şimdi tersinde üç yazmak ne demek? Normal üç ararsam x'te üçü buluyorum. Karşılığını görüyorum. Terste üç aramak demek y ekseninde üçü buluyorum. Karşılığı nedir? ikidir. beş artı ikiden yedidir. beş Denizli. Soru üzerinde görerek yapabileceğin şeyler bunlar. Yani bunun bir formülizasyonu yok. Bilgidir bu. Ne demek? Fx'in içinde yazacağın x değeri sıfırdan büyükse sonuç sıfır oluyor. Sıfırdan büyükse mutlağın içi pozitif çıkıyor. Aynen çıkar. Artı x artı x daha iki x. E, sıfır çıkması lazım. Gitti. Sıfırdan büyükse artı içerisi sıfırdan büyük ya mutlağın. Aynen çıkar x diye. X kare x'e böldüm mü x. X daha iki x sıfır çıkması lazım da gitti. Sıfırdan, e, sıfırdan büyük değer yazdım mı mutlağın içi pozitif oluyor. Aynen çıkar. X kare x'e böldüm mü x eksi iki x'ten eksi x olur. Sıfır olması lazım sonucum. Bu da gitti. Sıfırdan büyük değer yazdım mı bu pozitif aynen çıkar x diye. X kare x'e böldüm mü x sıfır olması lazım. E cevap çıktı baba. Gördün mü? Ee, sıfırdan büyük değer yazdım mı pozitif aynen çıkar. X kare x'e bölü x, x çıkar. Sıfır olur. Bakın ikinci parça incelemeye gerek bile kalmadı. altı Denizli. <clears throat> Burada öğrencinin anlaması lazım. Yoksa soru işlemini yapmak zor değil. Ne anlatmak istiyor ona bakalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için n de tam sayı olmak üzere bunu sağlıyor. Bu ne demek? Bak dikkat et. İçeri yazdı mı bir sayı? üç katını al neyi çıkar? Peki ne ne demek? Ne de şu demek. İçeri yazdığın sayı var ya.
O n ile bir fazlasının arasındaki aralıktadır. Hemen yorumunu yapalım. iki yazalım. İçeri yazdığım sayıyı unutma. iki. F iki eşittir altı eksi n. Neyi arıyorum? N ne demek? İçeri yazdığın sayı var ya. N ile n'nin bir fazlası arasındaymış. iki hangi iki ardışık tam sayı arasındadır? Biri dahil, dikkat et. Nedir? ikinin üçün arasındadır. iki de dahil. O zaman n iki çıkar. O zaman f ikinin ben dört olduğunu buldum. Bunu anlamak mevzu, yoksa işlem değil. F on bölü üçü arıyorum. Tamam, burada yazalım on bölü üç. Burada da on bölü üç yazalım. üç ile çarptım on eksi n. Peki içeri yazdığın x değeri yani on bölü üç. İki ardışık tam sayının arasında. Hangi ikisinin arasında? on bölü üç, üç virgül üç gibi. Yani üç ile dört arasında dahil olan n'i alıyoruz. üç alıyoruz. on eksi üçten bunun sonucu da yedi çıkıyor. dört artı tamam on üç, yedi doğru. dört artı yediden on bir aranılan cevap olur. yedi Bursa. Güzel soru bu. Evet. Aşağıda F, G ve H fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Allah. Olur böyle şeyler. Devam edelim biz. Peki buna göre falan falan şartlarını sağlayan, eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bir yorum yapacağız. Hemen şurayı da alalım. Kesirli bir ifadenin sonucunun sıfırdan büyük olması için ne olması lazım? Ya eksinin eksiye bölümü ya da artının artıya bölümü. Birinci durumu inceliyorum. Eksinin eksiye bölümü. Yukarısı eksi ise yani sıfırdan küçükse ne demek? Karşıya atıp fx küçüktür gx. Güzel. Aşağıda eksi olmak zorunda. Eksinin eksiye bölümü artı olsun diye sonuç artı ya. Gx eksi hx'i sıfırdan küçük olmasa hx'i karşıya atarım. Gx de hx'ten küçük olacak. Şimdi dikkat et, şurada not düşelim. Fx hangi fonksiyon? Mavi fonksiyon. Gx kırmızı. Hx yeşil. En yukarıda yeşilin kaldığı hiçbir bölüm yok arkadaşlar. Mavi en altta bir tek burada görülüyor ama onun da altında kırmızı olmuyor. Sağlayan değer yok. Yani burası bu ihtimalden hiç kök gelmiyor. Ben onun için bunu kaldırdım. İkisinin eksi olma ihtimali yok. Buradan kök gelmiyor. İkisi pozitif olması ne demek? Yukarı pozitif sıfırdan büyük, aşağıda sıfırdan büyük olacak ki artının artıya bölümü artı olsun. Fx eksi gx'in sıfırdan büyük olması ne demek? Fx'in gx'ten büyük olması. Gx eksi hx'in sıfırdan büyük olması, gx'in de hx'ten büyük olması. Ben küçükten büyüğe doğru yazmayı tercih ediyorum. Gx küçüktür fx. Hx neydi? Yeşil. Gx neydi? Kırmızı fonksiyon. Kırmızı renkle gösterilmiş fonksiyon. E, fx de neydi? Mavi. Şimdi burada yeşilin en altta olduğu Tamam. Bakıyorum mesela şuraya kadar bakıyorum. Yeşil en üstte olmaz. Yeşil en altta olacak. Onun üstünde kırmızı olacak. Onun üstünde de mavi olacak. Dikkatli bakacaksın. Aralık parça parça düşün. Bak. Şuraya dikkat et. Görüyor musun? Bakıyorum. Yeşil en altta. Kırmızı ortada. En üstte mavi. Bunun öncesinde ve sonrasında bu olmuyor. Eşitlik olmadığı için sınır değerlerini de alamıyorsun. Aradaki değerleri alabilir. Yani dokuz, on ve on bir alabilir. X değerleri bunlar. Bunların toplamı da otuz olarak bulunur. sekiz Ceyhan. Uygun koşullarda tanımlı fx fonksiyonu ne diyor? Çift bir fonksiyon. Buna göre f m eksi ne? Çift fonksiyon ne demektir arkadaşlar? İçeri ne yazarsan yaz. Pardon. İçeriği f fonksiyonu çiftse içeriği zıt işaretli iki sayı yaz, sonucu aynıdır. Küçük sayılarla işlem yapmak istiyoruz ya, kafamız karışmasın. bir de yazsam onun zıt işaretlisine yazsam sonuç aynı. bir yazayım içeri. Sıfırdan büyükse buraya yazarım. N artı altı. Eksi bir yazayım. Sonuç aynı olacak ya. Sıfırdan küçük olduğu için buraya yazayım. M eksi eksi birden M artı bir. Bu buraya bu buraya giderse M eksi N'nin beş olduğunu görüyorum. Bir de iki ve eksi iki yazayım. Çift fonksiyon olduğu için bunun sonuçları da ne olacak? Birbirine eşit olmak zorunda. iki yazacağım. Sıfırdan büyük olduğu için burada yazarım. iki n artı altı eşittir. Eksi iki yazacağım. Sıfırdan küçük olduğu için burada yazarım. M eksi eksi ikiden M artı iki. Bunu buraya bunu buraya atarsan ya da ya da ya da ya da ya da öyle yapmayalım. Bunu buraya bunu buraya atalım. iki n eksi m eşittir eksi dört. Taraf tarafa topla. Bu bunu götürecek. N eşittir bir. Yerine yazdığımda da m eşittir altı. M altı N bir. Neyi soruyor? F beş. Tamam. E, M altı idi. altı eksi x. N birdi. E, N bir ise ne olmaz? X olur. Şimdi içeri yazacağım beş. Sıfırdan büyük olduğu için buraya yazarım. beş artı altıdan on bir sonuç değeridir. dokuz Bursa. Birinci kattan on ikinci kata çıkacak, pardon, birinci kattan ikinci kata çıkacak olan Ali buradaki elli basamaklı merdiveni her adımda iki basamak yükselerek çıkıyor. Sen şunu not düşeceksin. Bir adım eşittir iki basamak. Ne güzel yazdım. Ali herhangi bir basamağa bastığı anda kalan basamakların sayısının atılan adım sayısına bağlı fonksiyonu f'tir. F örten fonksiyon olduğuna göre f fonksiyonunun görüntü kümesindeki elemanlar toplamı. Şimdi bak, neye bağlı ne çıkıyor sonuç? Neye bağlı? Atılan adım sayısına.
Sonuç neyi verecek? Kalan adım değil, kalan basamak. Hemen geliyoruz. Formülize edelim. X adım atsın. X adım demek adım sayısının iki katı kadar basamak atıyor ya. iki x basamak çıkmış demektir. E, elli basamak vardı. elliden attığı adı basamak sayısını çıktığı basamak sayısını çıkarttığında kalan basamak sayısı verir. Peki. Dikkat ediyoruz. Adım basamak sayısını verir. Bir adım attım. Bir adım iki basamak demekti ya. elli yani sıfır adım atsam elli basamak kalır. Bir adım atsam kırk sekiz basamak. iki adım atsam kırk altı. En sonunda da yirmi beş adım atsam her biri iki basamak olduğu için elli basamak atarım. sıfır adım kalır. sıfır basamak kalır. Görüntü kümesindekilerin toplamı. Aha. sıfır zaten etkisizdir. Çiftlerden başla. iki, dört, nokta, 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 elli. iki parantezini alırsam bir artı iki artı nokta nokta yirmi beş. iki çarpı birden yirmi beşe kadar olan sayıların toplamı nedir? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki. Bunları götürürüz. yirmi beş ile yirmi altının çarpımı da altı yüz elli olarak bulunur. on Ceyhan. Evet, şöyle bir kritik yaklaşalım. Tanım kümesi iki basamaklı ve üç basamaklı doğal sayılardan oluşan f fonksiyonu iki basamaklı bir sayıyı bu sayının rakamları çarpımı ile üç basamaklı bir sayıyı ise bu sayının rakamları toplamı ile eşleşmekte, eşleştirmektedir. Fx yirmi beş eşitliğinden çözüm kümesi kaç elemanlı? Şimdi şu içerideki sayı ya iki basamaklı ya da üç basamaklı olacak. Sistem farklı çalışıyor. F A B iki basamaklıysa sonucun yirmi beş olması için hemen anlatacağız. F A B C üç basamaklıysa sonucun yirmi beş olması için. Makine öyle çalışıyor ki içerideki sayı rakamları çarpımının sonucunu veriyor. A çarpı B. E içeri yazdığım iki basamaklı sayının A B rakam olduğu için tek ihtimali var. A B iki basamaklı sayısı elli beş olur. İki basamaklı sayı yazdı elli beş. Rakamları çarpımı sonucu veriyor. beş kere beşten yirmi beş. Tamam mı? Bir tane çözüm kümesi buradan geldi. üç e, şeyde üç basamaklıysa sonuç rakamları toplamıdır. A artı B artı C eşittir yirmi beş. Şimdi burada işte değerler devreye giriyor. sekiz, sekiz, dokuz olabilir. üç kere sekiz yirmi dört, bir fazlası dokuz ya. Ya da iki, dokuz, bir, yedi olabilir. İki ihtimalde buradan üç dersen soru gider. Aslında öyle bir şey yapma. Neden? Şöyle düşün. iki, sekiz, bir, dokuz A B C sayısı. Yerleri değişebilir. dokuz yüz seksen sekiz, sekiz yüz doksan sekiz, sekiz yüz seksen dokuz. Sonuçta rakamlar toplamı yirmi beş. Buradan üç ihtimal. Aynı mantıkla yedi yüz doksan dokuz, dokuz yüz yetmiş dokuz ve dokuz yüz doksan yedi olmak üzere rakamları toplamı yirmi beş olan üç değer de buradan gelir. üç, üç kök buradan, bir de buradan bulmuştuk. altı, pardon üç, üç de altı, bir de oradan yedi tane çözüm kümesi elemanı vardır. on bir Edirne.
Uzaklaşalım. on iki. Bir odanın duvarında asılı olan saatin aşağıda sadece yelkovanı gösterilmiştir. Bu görünümden itibaren yelkovanın uç noktasının zemine uzaklığının yelkovanın dönme açısına bağlı fonksiyonu f. Yani şu kadar döndüğünde yerden yüksekliği bu kadar olur. Bu kadar döndüğünde bu kadar olur gibi. O zaman şöyle düşünüyorum. Benim yerden yüksekliğimi etkileyen iki unsur var. Bir yelkovanın boyu, aşağıda da kendisi kadar boyu vardır. Bir de saatin asıldığı yerin zemine uzaklığı. Şimdi sıfır derece döndürünce yerden on santim uzaklığı. sıfır derece zaten bulunduğu yer. Yerden yüksekliği bunların toplamıdır. Öyle değil mi? Yani iki x artı y yerden yükseklik, bu da ondur. E güzel. doksan derece döndüğünde diyor yelkovan. Bak. doksan derece döndü, buraya geldi. Yerden yüksekliğini burasıdır. E zaten nedir? X artı y görülüyor. Bu da sekizmiş. Taraf tarafa çıkar. X iki çıkıyor. Yerine yazdığımda da y altı çıkıyor. Yani şu uzunluk altı. Yelkovanın uzunluğu da iki. Peki F altmış ne demek? altmış derece döndüğündeki uzunluğu istiyor. Tamam. Bu tarafa altmış derece dönsün. Tamam. Bak. altmış. Yine siyahla alalım anlaşılsın. Bunun yerden yüksekliğini soruyor artık. Sana ihtiyacımız kalmadı. Şöyle yapalım. Yerden yükseklik. E şuraya doksan derece döndüğünde zaten on ikiden üçe gelirdi. Buraya otuz kaldı. Yelkovanın boyu iki idi. Dik. Yere dik konumda çünkü. otuz. doksanın karşısı ikisi, otuzun karşısı bir. Ee, pardon, burası otuz oluyor. Evet. otuzun karşısı bir. E burası zaten yelkovanın boyu iki. Buradaki şu uzunluğu da altı olarak bulmuştum. Burada sekiz. Yerden uzunluğu ne çıktı altmış e, derece dönünce? bir artı sekizden dokuz birim çıktı arkadaşlar. on iki Denizli. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.